Lan! Lan!
Ne oluyor ya?
Arkadan vurdu.
Kusura bakma abi, benim hatam. Masrafı ne kadarsa ödeyebilirim.
Bu arabanın arka tamponu bile 200 milyar.
Yok amına.
Ödeyebilecek misin?
Vallahi abi üzerimde o kadar nakit para yok ama ben bir arkadaşlarımı arayayım. Alo.
Alo.
Barış, bana biraz para gönderebilir misin?
Kime neresin amına koyayım?
Alo, alo.
Kime neresin amına koyayım?
<laughs> Acil paraya ihtiyacım var. Bana gönderebilir misin?
Kur'an.
Ne? Yok mu?
Ha ha.
Tamam, teşekkür ederim.
Abi benim bir evim var. İsterseniz onu sizin üzerinize yapabilirim.
Efendim ne oldu da geri geldik?
Bir şey olmadı. Sadece bana bir şey hatırlattı. Benim kariyerim yerlerdeyken benim yanımda duran arkadaşımı hatırlattı bana. Arkadaşın çok olur ama zor günde yok olur. Ben bu hayattan sadece bunu anladım. Gerçek dost zor günde yanında olandır.
Sıkıldı ruhum, düşer yine hüzün yüzümden. Avluda oturup bir sigara.